Yaz sezonunu açtık. Türkiye'nin en ihtişamlı otellerinden birisi olan Antalya'daki Mardan Palace'tayız.
Ultra lüks her şey dahil otellerden biri olan Titanic Mardan Palace, Akdeniz'in kıyısında kendine ait bir koyda yer alıyor. Doğayla iç içe, yemyeşil bir ortama sahip bin metrekarelik özel bir plajı var. Plajdaki beyaz kum Maldivler'den getirilmiş. on bin metrekarelik havuz alanı, bir ana altı alakart restoranı, barları, çocuklar için özel kulüpleri, yetişkinler için sakin köşeleri, lezzetli yemekleriyle güzel bir otel. Şimdi sahil kısmına hemen şöyle bir bakalım, uzanalım oraya. Plajdaki en güzel detay da tam denizin ortasındaki iskelenin tepeden kuş bakışı baktığınızda akrep şeklinde olduğunu görmek. Çocuklar için de güzel bir su parkı var aynı zamanda. Otelin yedi bin beş yüz metrekarelik dev bir spa merkezi de var. Geleneksel Türk hamamı, buhar odaları, masaj bakım odaları, fitness merkezi, kapalı havuzu da mevcut. Lüks ve konforun yanı sıra hem göz dolduran mimarisiyle hem de yemekleriyle gerçekten çok başarılı buldum ben burayı. Özellikle Stella restoranın dönerini mutlaka yiyin derim. Bu otelin genel mimarisinde Osmanlı ve Selçuklu mimarisinden ve İstanbul'un simgelerinden ilham alınmış. İhtişamıyla göz dolduran bir saray gibi. Dekorasyonundaki her detay bir sanat eseri niteliğinde. Bu dev havuzun etrafındaki yürüyüş parkurunu kullandığınız zaman da güzel bir spor aktivitesi oluyor. Akşam yemekten sonra yürüyüş yaptık. Orada çok keyifliydi. Otelin tam ortasında yer alan Kız Kulesi'nden tepeden baktığınızda tüm otele kuş bakışı hakim oluyorsunuz. İki kanat var. Sağ taraf Anadolu kanadı, sol taraf Avrupa kanadı. Ortada da Da Vinci Köprüsü var. Tam karşı şu gördüğünüzde Dolmabahçe. Ana bina tasarımında da ihtişamlı giriş merdiveni, iç mekanda kullanılan detaylarla Dolmabahçe Sarayı'ndan esinlenilmiş. Deluxe, Premium, Swim-up odalar, Lake House, Presidential Suite, King Suite, özel villalar şeklinde farklı tiplerde beş yüz kırk üç tane odası var. Ben şimdi kendi odamı sizlerle paylaşıyorum. Benimkisi Swim Up, dubleks oda. Gerçekten aşırı beğendim. Çok rahat ettim bu odada. Çok keyifli ve konforluydu. Şimdi hemen yukarı kata çıkalım. Bir genel etrafı dolaşalım. İki tane yukarıda banyosu var. Aşağıda bir tuvaleti var. İki odalı üst kat. Her tarafta yine duşlar, tuvaletler ayrı ayrı düşünülmüş. Aşağı kata indiğinizde bir de küçük mutfak alanı var. Banyolar yine her şey en lüks şekilde düşünülmüş.
Daha girişte lobinin ihtişamından büyüleniyorsunuz. Özellikle şu merdivenler. Otelin bu bölümü Dolmabahçe olarak adlandırılıyor. Çünkü e, aynı şeyleri böyle yaşatmışlar. Aynı tasarıma sahip.
Bar kısmı da hemen şurada. Oturma alanı var, manzaralı. Akşamları orada oturuyorsunuz, çok keyifli. Şu varakları falan görüyorsunuz.
Burası da Pascarella İtalyan restoranı. Oteldeki alakart restoranlardan bir tanesi. Çok leziz, harika bir yemek yedik burada. Ana restorandaki açık büfe de oldukça başarılı.
Başka bir otelde görüşmek üzere.